Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hafta hafta video atıyordum. Yoğun oluyordum. Böyle bir karar verdim. Bu aralar boşum. O yüzden her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Olmasa bile 2 günde bir yani arkadaşlar. Video atmaya devam edeceğim. PUBG atacağım. Hani başka oyunlarda atabilirim arkadaşlar istiyorsanız. Atabilirim başka videolarda. Yorumlara yazın hangi videolar çekeyim diye. Yani Brawl isterseniz. Yok başka oyun yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu video ister like atın ister atmayın fark etmez. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Dediğim gibi her gün video gelecek. Biliyorsunuz bu aralar PUBG atacağım çünkü güncelleme gelecek arkadaşlar. Güncelleme gelecek oyun arkadaşlar. Onunla ilgili videolar izleyeceğiz. Erangel 2.0 öyle arkadaşlar videolar gelecek. Ve geldiği gibi sizlerle deneyeceğim arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. İster atın ister atmayın arkadaşlar. Size kalmış. Yani böyle görüşürüz. Bay bay.